İş yerinde, okul ortamında insanlar muhabbet ediyorlar ama seni çağırmıyorlar. Sen dahil olduğun zaman senden uzaklaşıyorlar. Sonradan öğreniyorsun ki aynı iş yerinde çalıştığın, beraber öğrenim gördüğün okulda arkadaşların buluşmuşlar, sana haber vermemişler. Bunu yaşarsan muhtemelen çok zoruna gidecektir ve bundan dolayı insanların senden hoşlanmadığını, senden uzak durduklarını hissediyor musun? Böyle zamanlarda cevabın evetse diğerlerini suçlamak çok kolay. Onlar nankör olabilir, itici insanlar olabilir, değer bilmeyen insanlar olabilir ki haklı da olabilirsin. Ama bence şu soruyu sormak da önemli. Acaba burada senin hata payın var mı? Böyle durumlarda insan duymak istemese de bazen kişinin kendisinde de önemli iletişim hataları olabiliyor. Bu videoda sana bundan bahsedeceğim. Bazı iletişim hataları diğer insanların senden uzaklaşmasına, seninle konuşmak istememesine, senden habersiz plan yapmak istemesine sebep olabilir. Umarım bu saydığım şeyler varsa sende değiştirebilirsin ve ilişkilerin çok daha kaliteli bir hale gelebilir. İlk olarak sana tekelcilerden bahsetmek istiyorum. Bu bildiğimiz tekelci, alkol satan o büfe tarzı yerler değil. Tekelciler hep ben konuşayım deyip bütün konuşmayı tek eline alan insanlar. Bu insanların en büyük özelliği böyle mikrofonu eline aldığı zaman hiç susmadan, durmadan konuşurlar. Karşı tarafın ilgisini çekiyor mu? Bu bir şekilde önemli bir konu mu? Acaba herkesin dinlemesi gereken bir konu mu? Karşı taraf sıkıldı mı? Kaçmak mı istiyor? Hiç ona dikkat etmez. Durmadan durmadan konuşur. Eğer böyle bir noktadaysan muhtemelen diğer insanların sana değer göstermesini ya da anlatacağın şeylerini dinlemesini istiyorsun. Ama hiçbir zaman tek taraflı anlattığın zaman insanlar seni dinlemez. Dünyanın en önemli şeylerini anlatıyor olsan bile. İletişim dediğimiz bir tenis maçı gibidir. Biraz sen anlatacaksın, biraz da karşı taraf senin attığın topu karşılayacak. Ama arada şuna da bakmak lazım. Bazen sen ilgi çekici bir şey anlattığını düşünüyor olsan bile karşı taraf sıkılıyorsa şöyle bir geri çekil, biraz onu dinle, o anlatsın, onun anlattıklarına tepki ver. Ama monolog yaparsan, konuşmayı tek eline alırsan insanlar seninle pek de muhabbet etmek istemeyeceklerdir. Benim muhabbet esnasında en çok rahatsız olduğum tiplerden birisi ben daha iyisini yaşadımcılar. Mesela sen bir başarını paylaşmak istiyorsun. Diyorsun ki şunu şöyle yaptım. Ben daha iyisini yaptım. Şöyle Allah korusun kimsenin başına gelmesin ama ben kanser oldum. Benim kanserim daha özel, çok daha farklı yani. Öyle bir noktada ki bir şey paylaştığın anda kıyafet, başarı, işte ilişki, seyahat, hayatın herhangi bir konusuyla ilgili bir şey paylaşıyorsun ve karşı taraf diyor ki ben daha iyisini yaşadım. Benim başıma daha iyisi geldi. Acı mı? En çok acıyı ben çektim. Dert mi? En çok derdi ben çektim. Bu da ister istemez iletişimin o akışını bozan ve ciddi anlamda zarar veren bir durum. Karşı taraf anlaşılmak isterken bir rekabet içine giriyorsa başarılar, acılar konusunda ve bunu istemiyorsa bir süre sonra aman Beyhan mı? Biz onunla görüşmeyelim. Sonra biz seninle tekrar bir arada buluşuruz noktasına gelebilir.
Daha yeni tanışmışsın ve karşı taraf 5 dakika olmamış, hayatındaki en önemli şeyleri seninle paylaşıyor. Bir gün bir yerde oturuyoruz, hastane kantiniydi. Yeni tanıştığımız birisi çapkın birisi olduğunu bahsediyor ki birisinin bence kendi ağzından ben çok çapkınım, işte çok kadınla çok erkekle görüştüm demesi garip geliyor. Sanki aslında biraz böyle üfürüyormuş gibi de geliyor. Bir gün dedi ben dedi çok çapkın adamım, şu arabanın dedi dili olsa da konuşsa dedi yani. Ve daha tanışalı 5 dakika olmuş. Ben o anda çok rahatsız ve olmuştum ve çiğ bir insanla karşı karşıya olduğumu düşünmüştüm. Bu önemli bir ipucu. Aşırı paylaşımcılar, yani hayatınla ilgili her detayı, anlatılacak anlatılmayacak her detayı karşıdaki insanla paylaşıyorsan bu da yine itici görünmene ve o insanın senden uzaklaşmasına sebep olabilir. Nedir bu her detay? Mesela o anki ailevi dertlerin, iş yeri problemlerin, maddi problemlerin, belki özel cinsel hayatın, ya enteresandır, cinsel hayatını anlatan o kadar çok insan var ki erkekler arasında bile. Yani ben böyle bir irkiliyorum, birisi böyle özel yaşantısını anlattığı zaman ne gerek var abi? Yani sende kalsın. Ha, çok özel psikolojik anlamda sorun teşkil eden bir durum varsa zaten konuşuruz. Ama rutin cinsel hayatının detaylarını bilmek zorunda değilim ki. Hani kadınların da bunu kendi aralarında konuştuklarını düşünüyorum ama kadınlarda da erkeklerde de bunun fazlası, hatta bence hiç olmaması daha iyi, zarar verici bir noktaya gelebiliyor ve hayatının her detayını anlatmak ilişkiye, iletişime, muhabbete efsane zarar veriyor. Eminim yaşamışsındır. Böyle durmadan laf kesen tipler vardır. Bunlar zaten duramaz yerinde. Böyle her tarafı oynar. Sen anlatıyorsun ya, araya girecek bir nokta bulmaya çalışır. Sen anlatırken aslında seni dinlemez. Sadece bir bağlantı kurmaya çalışır. Onunla direkt alakalıysa bence şanslısın ama genelde alakalı olsa olmasa da hemen aradan bir yerden girer ve şöyle bir şey der. O değil de der, benim başıma da şöyle bir şey geldi. Bu insanların sloganı o değil de. Yani o değil de. Yani o değil dediği senin anlattığın şeyler. Senin anlattığın şeyler hiç umurumuzda değil. Bizim ilgimizi çekmiyor. Sen bir de benden dinle, ben neler yaşamışım aslında. Bu da o anda lafı kesilen insanın da ciddi anlamda moralinin bozulmasına, değersiz hissetmesine sebep olur. O değil de diye her lafın arasına giriyorsan, karşı tarafın cümlesinin bitmesini beklemeden onun cümlesini bölüyorsan bu da çok ters teper sevgili dostum. Yapıyorsan aman bunu bırak derim. Ve hayatımızda bence sık karşılaştığımız moral bozan bir karakter tipi var. Umarım öyle birisi değilsindir. Sen ne anlatırsan anlat, oradaki en kötüyü bulan insan. Mesela bir ev aldın.
Oradan ev mi alınır abi ya, işte oralar deprem bölgesi. Almışım artık, tamam ne yapacaksın? Almadan önce uyarsaydın. Elektrikli araba almışsın. Ya abi niye elektrikli araba aldın? Bitecek onlar, elinde patlayacak. Başta söyleseydin yani. Hatta şey diyenler de oluyor bazen. Elektrikli arabalarda bir alan memnun, bir satan memnun. Ya da altın almışsın mesela. Abi altın mı alınır? O acayip düşecek ya. Ya da evlenmişsin. Abi ne yaptın sen kendine ya? Ya bir dakika. Bunlar yapılmış, gerçekleşmiş artık. Ve sen gerçekleşmiş bir noktada her muhabbette onun en olumsuz tarafını buluyorsan ki haklı tarafların bile olsa bir işe yaramıyorsa bunu söyleme ya. Hani dobra olmak, dürüst olmak bazen iyi bir şey değil. Yani bir de şunu söylemek lazım. Dürüstsün ama söylediğin şey bir işe yarayacak mı? Adam elektrikli araba almış. Bu arada ben almadım ama hani almayı düşünsem muhtemelen kesin bununla karşılaşırdım. Yani hemen bunu söylüyorsun. Diyorsun ki elektrikli arabalar bitecek. Akşamına mı satacak mı adam? Adam evlenmiş, altın almış. Gitsin satsın mı? Yani sonra diyeceksin ki yatırım tavsiyesi değildir yani. O yüzden bu tiplerdensen her konunun en eksiğini, karamsar tarafını, bu da ilişkiye, iletişime zarar veriyor. Bir de böyle ağır abiler, ağır ablalar vardır. Hani vardır ya Instagram'ında, Twitter'ında, daha çok Twitter'ında şey paylaşıyorlar. İşte bilmem kimle makamında buluştuk, çeşitli istişarelerde bulunduk. Arada ben de Instagram'da böyle paylaşıyorum. Bir arkadaşlar geliyor. İşte bilmem kimle makamımda ağırladım, çeşitli istişarelerde bulunduk diye. Ya böyle tipler, yani bunlar bir muhabbet olduğu zaman hafif de böyle gizemli bir hava katıyorlar. Ben şurada şunu tanıyorum, şöyle ortamlarda bulundum, şöyle ünlüleri tanıyorum, şöyle bakan, milletvekili tanıyorum. Ya haklı da olabilirsin ama bilmiyorum sana nasıl hissettiriyor. Ben irite oluyorum birisi böyle, ben önemli kişileri tanıyorum. Bu da benim önemli birisi olduğumu gösterir. Yani senin önemin kendinden menkul olsun. Yani başkasına bağımlı olmasın ki zaten böyle çok kimi tanıdığını söyleyen insanların bir işin düşse yapabilecek kapasitede bağlantıları olduğunu da düşünmüyorum ama sadece o söyleniş hali bile beni rahatsız ediyor. Konuşacaksak her zaman benim hayatımı konuşmamız lazım. Benim hayatımı, benim başarılarımı, benim hayal kırıklıklarımı, benim acılarımı, senin anlattığın şeyler çok da ilgimi çekmiyor. Yani sadece kendisinin konuşulmasından, kendi konuşmasından, kendisinin konu edilmesinden memnun olan tipler vardır. Ha bu arada ben böyle birisiysem senin konuşmana izin veriyor olabilirim. Ama benden bahsedeceksen, benim başarılarımı, benim hayatımı, benim mükemmelliğimi anlatacaksan eyvallah, yani gayet güzel uzun uzun seni dinleyebilirim. Neden? Çünkü benden bahsediyorsun. Gizli narsizm işareti mi? Bilemiyorum.
Tanı koymak yok. Yani diyeceğim odur ki hep kendine konuşmak istiyorsan ya da kendinden bahsettirmek istiyorsan bu da itici bir davranış. Ve daha önce anlattığım karamsar olmakla bağlantılı bir konu var. Her konuya muhalif olmak. Sen bir konu ortaya koyuyorsun. Karşı taraf o anda senden farklı düşünüyor olabilir ama her şeyden mi farklı düşünürsün abi? Devamlı benim eksiğimi, devamlı yanlış söylediğimi ortaya koyuyorsun ve muhalif olduğun zaman da ortada gereksiz bir gerilim ortaya çıkıyor. Yani bazen iyi bir ilişki karşı tarafın yanlış şeyler söylediğini duyuyor olabilirsin. Eğer söylediği yanlış şeyler ikinizin hayatında, ilişkilerinde çok çok önemli bir yere zarar vermiyorsa eyvallah de, dinle geç, kafa salla. Yani her konuya muhalif olmak, her şeyi düzeltmek haklı ve doğru olsa bile ilişkiye zarar veren bir mevzu. Ha gerçekten ya ben uyuşturucu kullanacağım abi diyorsa ona muhalif ol. Engelle elinden geldiği kadar. Ama ufak tefek şeylerde de muhalif olma ya o kadar. O çok itici oluyor. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Her konuda öğüt veren birisi olmak. Yani içine böyle yaşlı teyze, yaşlı amca kaçmış gibi. Ben derdimi anlatıyorum. Senden öğüt beklemiyorum. Onu şöyle yap, böyle yap. Keşke yapmasaydım böyle. Sana kaç kere söylemiştim. Böyle üst perdeden öğüt veren modunda olunca verdiğin öğütler hiçbir işe yaramıyor. Karşı tarafta ki eğer sen benim karşımdaysan böyle bir durumda ben hiç anlaşılmadığımı hissediyorum. Beni hiç dinlemediğini hissediyorum. Bazen öğüt vermeye hiç gerek yok. Sadece dinle. Zormuş ya de, üzülmüşsün ya de. İnsansın olur da ya böyle şeyler. Daha böyle yanında olman daha değerli. Bir öğüt vermene gerek yok. Kimse kimseden daha akıllı değil. Hele ki böyle yoğun acıların başındayken insanlar öğüt dinleyecek noktada olmuyor. Öğüt vermekten de özellikle kaçınmanı tavsiye edebilirim. Peki senin böyle konuşma içerisinde, iletişim içerisinde gıcık olduğun davranışlar var mı? Lütfen bunları yorumlar kısmına yaz. Keyifle okuyacağım hepsini. Ve bu arada son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.